Evet sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videoyu 2023'ün son günlerinde çekmek istedim. Bugünkü videomun konusu ben KPSS'ye çalışırken nelerden motive oluyorum ve neden devlet memurluğuna atanmak istiyorum. Size biraz onlardan bahsedeceğim. Birinci neden, özel sektördeki alımların çok düşük olması ve özel sektöre herhangi bir iş başvurusu yaptığında bir engelli insanların patronunun ya da mesai arkadaşlarının önyargılarıyla karşılaşması. Bu önyargılarla karşılaşmak emin olun beni çok üzeceğini bildiğimden ve hem çalışıp hem de insanların önyargılarını kırmakla uğraşamayacağımdan ben de vazgeçtim İnsanların önyargılarını kırmaya çalışmaktan ve kamuya atanmak istedim. Bir de devletin şartları biz engelliler için herhangi bir özel sektör firmasından ya da kurumundan daha güzel, özlük haklarımız daha sağlam olacağı için devlete atanmak istedim. Fizik tedaviye gideceğimiz için haftanın her günü bir saat ya da 2 saat, tam bilmiyorum, yanlış bilgi vermek istemem. İznimiz var. O iznimi fizik tedaviye giderken kullanabilirim. Başka şeyler yaparken kullanabilirim. O yüzden kamuya atanmak istiyorum. Bir başka amacım da kamuya atanıp kamuda kazandığım parayı psikoterapi teknikleri eğitimlerine verip belli bir süre sonra ünlü bir psikoterapist olmak. Herkesin tanıdığı. Okuldan beri amaçlarımdan birisiydi. Kamuya atanmak buna daha rahat aracılık edebileceği için kamuya atanmayı seçtim. Ben açıkçası. Aslına bakarsanız benim Hayalim insanlara dokunabilmek ve kamuda sürekli insan sirkülasyonu, örneğin MEB'te sürekli öğrenci sirkülasyonu olacağı için yeni insanlarla tanışabileceğimi ve bu yeni insanların bana hem mesleki olarak hem de kişisel anlamda bir şeyler kazandırabileceklerini düşündüğümden de kamuya atanmak istiyorum. Kısaca size KPSS'de dikkat ettiğim hususlardan bahsedeyim. KPSS çalışırken dikkat ettiğim hususlar, her gün 2 ders olmak üzere çalışıyorum. Geçen sene normal KPSS'ye girdiğimde genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT testinin toplamında 24.000 PDR'cinin içinden 18.000. oldum. Ve bu da beni takdir edersiniz ki çok üzdü. Sağlıklı insanlarla eşit şartlarda yarışamayacağımı anlayınca, halbuki üniversite sınavından beri birçok şeyin değişebileceğini ve biraz daha şartlarımın düzelebileceğini ummuştum. Şimdi ise EKPSS'yi deniyorum. Bu dediğim 2023'ün Temmuz ayıydı. Mezun olur olmaz girdim. Benim de hatalarım vardı tabii. Çok geç başladım KPSS çalışmaya ama fakülte ikincisi ve okul birincisi olduğum için okulda kazandığım bilgilerime güveniyordum açıkçası. Ama sadece bilgiler değilmiş yetecek olan, diğer ulusal sınavlarda olduğu gibi bilmeyenler için birazdan açacağım onları. Okuyucu ve kodlayıcı dediğimiz iki tane kişi var. İstemeniz halinde sınava onlarla girebiliyorsunuz. Bir tanesi sınavı kodluyor, bir tanesi de sizin yerinize okuyor soruları. Benim videolarda göreceğiniz gibi göz takibim zayıf olduğundan okuyucu ve kodlayıcıyı ikisini beraber istedim. Bütün girdiğim ulusal sınavlarda. Bütün girdiğim ulusal sınavlarda ikisini beraber istediğim için bunun gibi şartlar da benim sınavlarımı etkiliyor. Okuyucunun ses tonu, belagatı vesaire. Dolayısıyla da Ha bir de en önemli şey şu, belli bir sürede yarıştığımız için ve çoğunlukla normal KPSS için konuşuyorum. Çoğunlukla demeyeyim. Evet, çoğunlukla diyeyim. Ek süre verilmediği ve verilen ek sürede salon bina görevlisinin inisiyatifine bağlandığı için bana da ek süre verilmedi. Onun da çok komik şartları varmış. Salon görevlisi öğrencinin, yani aday olarak geçiyoruz biz orada. Baş dengesini tutamadığını ve çok fazla kasıldığını görürse ek süre verebiliyormuş. 5 dakika içerisinde nasıl görecekse orası da ayrı bir ironi. Neyse, bana ek süre verilmeyince ben de onlara yetişemedim. Şimdi de KPSS'den deniyorum şansımı. Matematik hariç olmak üzere bütün derslere çalışıyorum. Niye matematik hariç diyeceksiniz. Elimi kullanmayınca matematik dersini çalışması çok zor oluyor. El kullanıp kalemle yazmayınca her şeyi zihinden çözemiyorsunuz istediğiniz gibi. Dolayısıyla da biraz farklı oluyor hayat. Ama şöyle bir şey olsun çok isterdim sınavlarda. Mesela okuyucu ve okuduğu soruyu 5 kere okumasın. Dolayısıyla zaman kaybettirmesin. Bir hızlı bir yavaş olmasın mesela. Sabit bir sesle bilgisayardan biz soruları duyalım ve cevaplayalım. Kimsenin görmediği, sadece ÖSYM'nin gördüğü bir sistemle olsun çok isterdim. Ama belki benim göremeyeceğim bir zaman diliminde ve benden sonraki bir zaman diliminde o da olur. Yani böyle insanın girdiği bütün ulusal sınavlarda zeka potansiyelini gösterememesi açıkçası çok üzüyor. İlkokul, ortaokul, lise, bütün girdiğim ulusal sınavlarda ben potansiyelimi gösterdiğimi düşünmüyorum hiçbir zaman. Potansiyelimi göstermediğim için de hiçbir zaman onlar benim gerçek başarımı bir türlü yansıtamadılar ama neyse. Kendimi övmeye girecek. Bundan sonrası övmeyin bari. Umarım siz de Bir engellinin yaşadığı zorlukları kolaylaştırmak için bu videoyu dinleyen herkes belirli şeyleri yapar ve en azından toplumda kolaylaştırmak için belirli şeyleri hallederiz. Ya da bu mevkilerde olan kişiler en azından sesimizi duyanlar da bunlara bir çözüm getirebilirler. Benim amacım da oydu zaten. Sesimi duyurabilmek. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Görüşmek üzere.